Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dora. Bugün sizlere 4x4 Rubik Küp yapımının ikinci bölümünü göstereceğim. Arkadaşlar ilk bölümde ne yapmıştık? Kısaca geçelim. Ortaları yapmayı öğrenmiştik. Nasıl yani? Ben özellikle bu ellere bakıyorduk. Bakalım bu ikisini birleştirmemiz lazım ki diğer kalanını oturtalım. Mesela böyle yaptık. Sonra şu durum geldi. Bu ikisini birleştiriyoruz. Boş alanı yana koyup aşağı indiriyoruz. Şimdi karşı tarafa geldik. Çünkü ne yapmamız gerekiyordu? Beyaz yaptıktan sonra sarıyı yapmak. Şimdi nasıl birleştirebiliriz? Örneğin ben bu ikisini birleştirmek istiyorum. Böyle birleştirdim. Ama gördüğünüz gibi aşağısı bozuluyor. Boşu getirdiğimde burası olmuş oluyor. Şimdi son iki kaldı. Bunu da nasıl yapabiliriz? Mesela böyle getirdiğimizde itiyor diğer tarafa. Ama bunu aşağı indirip ittirdiğimizde oluyor. Şimdi ne yapıyorduk? Böyle getirip olduğumuzda olmuyordu. O sefer olanı yukarı getirip saklayacağız bunu arkaya. U2 yapıp aşağı indireceğimiz oluyordu. Sonra arkadaşlar ortaları nasıl yapıyorduk? Mesela kırmızı. Sonra kırmızıdan sonra yeşil gelir. Bunları ezberlemeniz lazım kesinlikle, yoksa 4x4 çözemezsiniz. Arkadaşlar şimdi son iki tane kaldı. Yaptım. Yaptım. Bu arada kameradan bakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun ana şey geldi konusu. Bu sefer arkadaşlar görmüşsünüzdür. Böyle şeyler vardır. Kenarlar. Ama bunda bir tanedir. Örneğin 5x5'te arkadaşlar 3 tanedir. Aynı şekilde 4x4'te de 2 tane var. Yani bizim kısaca bu iki tanesini aynı renk yapmamız lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Ben şimdi böyle beyaz altta, sarı yukarıda tutuyorum. İstediğiniz taraftan tutabilirsiniz, siz bilirsiniz ama ben böyle tutmayı tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şöyle. Örneğin benim bu tane arkadaşlar, bu bir tane örnek kenarımız. Mesela mavi ve beyaz olmuş. Bunu yaptım yani. Bozulmasın diye de aşağı koydum. Fark etmez, üstte de koyabilirsiniz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakalım kenarlara. Şimdi bakın burada bir turuncu yeşil var. Burada da bir turuncu bir yeşil var. Yani bunları çift yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Getirdim arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ben bunu böyle indiriyorum. Bakın şöyle bir şey var. Ben bunu yana getirdiğimde görüyorsunuz. Yani o zaman biz parçaları koyduğumuzda ne yapmamız lazım 4x4'te? Yan yana koymayacağız. Çapraz koyacağız. Yani bu böyle, bu böyle olacak. Bunu koyduk örneğin. Gördüğünüz gibi bu kenar oldu ama bu diğer her 4 orta bozuldu. O zaman bununla yaptığımızda ne yapacağız? Arkadaşlar bunun yerine boş bir şey getireceğiz. Sonuçta bozulsa bir şey olmuyor. Geri çektiğimizde bakın hem bu kenar olmuş oluyor hem de Ortalar bozulmamış oluyor. Şimdi ben yine aşağı indirdim. İsterseniz üstte de getirebilirsiniz. Ama aşağı bakmak daha zor olduğu için parçalamak daha kötü olabilir. Bu tane daha böyle olmuş. Sarı burada. Burada da mavi. Yine aşağı koydum ben. Şimdi arkadaşlar bakalım en kolayına. Arkadaşlar şurada mavi turuncu var. Burada da mavi turuncu var. Şimdi aynı zamanda soldan da göstereyim. Siz bunu direkt böyle aşağı indirip yapabilirsiniz. Ama fark ettiniz mi? Benim burada kenarım vardı. Ve aşağı indirdiğimde bu kenarım böyle bozulabilir. Siz o zaman ne yapacaksınız? Hareket ettireceğiniz yüzün altında kenar olmayacak, yana çekiyorum örneğin şöyle. Ya da bunun aslında eğer böyle çekersem yine altında olur. O yüzden bu tarafa çektim. Aşağı indirdim böyle. Birleştirdim. Sonra ortalar bozuldu. O yüzden boş bir kenarı koydum geri yani. Şöyle R, U ters, R ters'e koydum. Geri getirdim. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi şu kenarda olmuş oldu. Şu kenar. Şimdi alt katman bitti. Yani 4 tanesini yaptık. Şimdi ne yapacağız? Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Bunların hepsini izlemenizi öneririm. Çünkü arada bazı taktikler de verebiliyorum. Şimdi turuncu ve beyaz kaldı. Ben bunu böyle oturttuğumda gördüğünüz gibi yan yana oluyor. Bizim de ne istemiştik? Ne demiştim yani ben? Yan yana olmayacak, çapraz olacak ya da böyle. O zaman ben ne yapacağım? Bunu bu sefer buradan oturtursak gördüğünüz gibi çapraz oluyor. Yani böyle siz böyle mesela oturttunuz. Çapraz olduysa her zaman diğer taraftan oturtacaksınız ve olacak demektir. Şimdi arkadaşlar birleştirdim. Yerine boş parça getirdim. Geri çektim. Bu arada ben bir tane kenar gördüm ama bilerek yapmadım. Her neyse. Yukarıya koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle kırmızı mavi var ve kırmızı mavi var. Bu zaten çapraz. Bunu direkt birleştirdiğimde gördüğüm ki oluyor. O zaman yine ne yapacağım? Olmayan bir kenarı oturtacağım. İndireceğim.
Şimdi.
Önemli yerlerden birisine geldik. Ben şimdi arkadaşlar bu kırmızı yeşil ve kırmızı yeşilin çapraz olduğunu ve birleşebileceğini gördüm. Bunu birleştirdiğimizde yerine bulturmamız lazım. Ve yine arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela böyle oturttuğunuzda bu tamamen sıkıntı yok. Siz böyle yapabilirsiniz. Ama ben neden öyle yapmıyorum? Çünkü fark ettim ki zaten bu yeşille beyaz böyle birleşebiliyor. Eğer böyle yaparsam çapraz oluyor. Bu da kötü bir durum. O yüzden arkadaşlar yan tarafa oturtacaksınız. Arkadaşlar bakın böyle olduğunda örneğin az öncekinin tam tersi. Bu sefer böyle getirdiğimde zaten böyle olacak. O zaman yani buraya gelecekse mantıken düşünelim. Burada da beyaz yeşil var. Diğer taraftan oturtursam arkadaşlar hem bu dışarı çıkıyor hem de böyle oluyor. Ama siz tamamen diğer yöntemle de yapabilirsiniz.
Yani hiçbir şekilde fark etmiyor. Siz bunu normal böyle de oturtabilirsiniz ama taktik vereyim size. Bunlara bakın ve oturttuğumda arkadaşlar en önemli yere geldik. Evet. Arkadaşlar birkaç tane durum var sonda. Şöyle bir durum. İlk durumumuz şöyle bir durum. Bakın. Şimdi ben mesela şöyle diyelim. Getirdim arkadaşlar. Ama yukarı baktığımda hiç çözülmemiş. Yani boş kenar yok. Ama böyle otursam örneğin bu kırılacak. Öyle düşünün. Yani bu gidiyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle koyacağız. Hani ben mesela çapraz koyun demiştim ya. Son iki kenar kaldığında yan yana koyacaksın. Mesela turuncu beyaz burada olacak. Turuncu beyaz da burada olacak. Sarı turuncu burada, sarı turuncu karşılıklı. Karşılık yaptıktan sonra arkadaşlar küçük bir algoritmamız var. Bu algoritma da şöyle. Bunu getireceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüzde ben bunu çektiğimde buraya gelecek. Ama eğer ben bunu ters çevirirsem, şöyle şimdi arkadaşlar şöyle kısaca göstereyim. Böyle çektik. Bunu böyle çıkardık. Bu sefer de arkadaşlar yana çevirdik, yandan oturttuk. Bakın şöyle. Arkadaşlar ters çevirdim örneğin. Tamam mı? Ben şöyle ters çevirdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birleştirdiğinde ikisi de birleşecek ve olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane daha gelebilir durum. Arkadaşlar durumumuz da şöyle. Bu sefer 3 tane kaldı mesela. Aynı şekilde arkadaşlar ben en az önce 2 tane kalmıştı direkt. Ama üçlü kaldığında aynı mantığı yapacaksınız. Mesela sarı yeşilin parçası nerede? Burada yerine oturttum. Birleştirdim. Sonra arkadaşlar bunu direkt oturttum mesela. Şöyle oturttum. Ama gördüğünüz gibi aynı durum geliyor. Mesela arkadaşlar ben bunu yine bakın. Eğer aynı durumu gelip tekrar daha fazla hamle yapmak istemiyorsanız bakıyorum şuraya kırmızı sarı. Böyle direkt oturttuğumda ikisi de birleşiyor. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadardı. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve daha fazla böyle video gelmesi abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum, hepsine kalp atmaya çalışacağım. 4x4 çözümünün diğer videosunda görüşmek üzere.